Bir şey olmaz.
Anam. Lan çok acıyor bu.
Bir şey olmaz.
Yo yo geçer geçer.
Yap. Dayı gerçekten yanıyor lan bu.
Yakıyor çünkü.
Etine bir şey oluyor mu?
Yok yok. Ete bir şey olmuyor. Korkma. Ben elini bırak devam et.
Ama acıyor ondan ya bu ay.
Tamam üflerim ben, bir şey olmaz.
Al. Hop. Hop.
Herhalde ilk ve son seans.
Hop. Hop. Hop.
Tertemiz oldu var ya.
Hop. Bir şey söyleyeceğim. Bir daha geleceğim mi ben?
Geleceğim.
Kaç defa geleceğim?
<laughs> Çok çok on dört on beş kere.
Daha çok gelir. Daha sekiz, daha on on beş defa daha geleceğim.
Yemin et.
Aynen öyle.
Ama ben, ama benimki gibi tertemiz
Tamamen bitiyor mu?
Ayda bir ayda bir.
olursun.
Ama çok acıtıyor dayı bu.
Bir dahakine sen buzlu seninkini yapmaz.
Bu buzlu yok mu?
Daha kalın ya. İlk defa yaptırırsın.
Aynen öyle. Bu
Biraz zaman geçsin ondan sonra.
İz kalmaz değil mi böyle?
He?
İz kalmaz.
terledi lan, terledi bak hele.
Yok, hiçbir şey olmaz.
<laughs>
Terler tabağı. Yani
Şimdi buradan başlarım da bura hassas ya, direkt boyun olduğu için acıyor. Yoksa normalde her yerde acımaz. Sen bana bırakacaksın, sen nefes al bırak.
tamam bıraktım abi.
Kendini yumrukla yine sağa dokunmadan.
Ya abartma bu kadar.
Evet, nefes al, bir şey olmaz.
Dayı komple vur ha, ne var ne yok ya.
Ananı sikeyim. Lan dayı çok acıyor ya. Up. Up. Ah, millet bir şey oluyor lan.
Hiçbir şey yok. Onlar, onlar hepsi alışık bunlar, sen merak etme. Onlar acıyı bile bile geliyor zaten.
Oo.
Ya.
Şimdi yaktı mı? Ananı sikeyim ya. Dur iki dakika dur.
Bak.
Çok acıyor, çok acıyor lan.
Mola mola mı? Ver ver elini tutayım ver. Ver elini tutayım. <laughs>
Oo. İzi biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Biliyor biliyor, ben bakıyorum. Ya büyü, büyüdün artık sen.
Sıkma kendini, rahat ol.
Büyüdün artık.
Oo.
Tamam.
Oo.
Ali dayı ne yaptı Ali dayı? Ali dayı ne yaptı?
İyi valla ondan. En son kulübe götürdüm.
Ali dayı, Ali dayı geçen kulübe götürdüler.
<laughs>
Abi.